Bir erkeğin hayatında saygı çok ciddi bir şeydir ve birçok erkek saygısızlık görmeye katlanmaktansa ölmeyi tercih eder. Aynı zamanda çoğu erkek gerçekten nasıl saygı kazanacağını bilmez. Şimdi herhangi birinden saygı görmenin 6 yolunu inceleyelim. Sonuna kadar burada kaldığınızdan emin olun çünkü sonuncusu en önemli olanı olabilir. 1 numara. Saygıyı zorlayın. Saygı zorla kazanılır. Saygı görmek için yalvarmaz ya da rica etmezsiniz. Pek çok kişi bunun yanlış olduğunu söyleyecektir. Ancak bunun nedeni, bunun ne anlama geldiğini gerçekten anlamamalarıdır. Size bir örnek vereyim. Bir zamanlar dağdan gelen bir dövüşçü vardı. Çok fazla İngilizce bilmeyen bir Müslümandı ama dövüş becerileri yadsınamazdı. Adı Habib'di. Henüz ünlü olmadığı zamanlarda dövüşüyordu ve dövüş hayranları tarafından çok fazla saygısız ve ırkçı yorumlar yapılıyordu. Ancak o, onların favori dövüşçülerini kolaylıkla ezmeye devam etti. Yavaş yavaş ırkçı yorumların giderek azaldığını görebilirdiniz. Sonunda yenilmez bir şampiyon oldu ve birçok nefret eden kişi hayrana dönüştü. İlk başta ondan hiç nefret etmemiş gibi davrandılar. Neden mi? Habib, insanları kendisine saygı duymaya zorluyordu. Bu hayranları şahsen tanımıyordu ama yine de sıkletlerindeki favori dövüşçülerini ezerek onları kendisine saygı duymaya zorladı. Eğer saygı kazanmak istiyorsanız, bunu inkar edilemeyecek kadar iyi ve baskın olarak dünyaya dayatırsınız ki size saygı duymaktan başka bir şey yapamasınlar. Her zaman başarısız olan bir iş adamı düşünün. Başarısız biri diğer insanları kendisine saygı duymaya zorlayamaz. Şimdi, aynı adamın tüm rakiplerini ezip geçtiğini ve takımını en üst seviyeye taşıdığını hayal edin. Artık herkes ona saygı duyar. Hatta yenilmiş olan rakipleri bile. Ondan hoşlanmıyor olabilirler ama ona saygı duymak zorunda kalırlar. 2 numara. Sırf çatışmadan kaçınmak için özür dilemeyin. Bu, yanlış bir şey yaptığınızda asla özür dilemeyeceğiniz anlamına gelmez. Bunu kabul etmek önemlidir. Ancak üzgün değilseniz, üzgün olduğunuzu söylemeyin. Bu, feminen bir davranıştır. Kadınlar diğer insanların duygularını incitmekten ve çatışmalardan kaçınırlar. Bu yüzden konuşmadan önce özür dilerim dediklerini duyarsınız. Şunu bilin. Şimdi her küçük şey için özür dilerim derseniz, özürleriniz daha sonra daha az ağırlık taşıyacaktır. Çıkarlarınıza ters düşmesine rağmen dürüst olabilme becerisi özgüveni gösterir.
Korku içinde yaşamadığınızı ve dürüstlüğünüzün sonuçları ne olursa olsun buna hazır olduğunuzu gösterir. İnandığınız şey için dimdik durmak ve bunun için özür dilememek anında saygı gerektirir. Eğer çok fazla özür dileyen biriyseniz, bilmenizi isterim ki kendinizi iyi ve sevecen biri olarak gösterdiğinizi düşünebilirsiniz. Ancak aslında kendinize güvenmediğiniz ve etkisiz olduğunuz mesajını veriyorsunuz. Hatta belli türden bir kişiye size kötü davranması ve hatta sizi istismar etmesi için izin bile verebilir. 3 numara, yer kaplamak. Bazı rastgele feministler buna toksik diyebilir. Ancak gerçek şu, doğuştan yer kaplama yeteneğine ve bunu yapma hakkına sahip olarak doğarız. Gördüğünüz gibi, dünyada yer kapladığımızda fiziksel ve psikolojik bir bölgeyi işgal ederiz. Bedenlerimiz alanı doldurur ve varlığımız hissedilir. Çoğu insan bunu yapabilecek kapasitede hissetmez. Kapladıkları alana layık olmadıklarını ya da varlıklarını en aza indirmeleri gerektiğini düşünebilirler. Bunun çeşitli nedenleri olabilir. Belki de sık sık susturuldukları bir evde büyümüşlerdir. Dinleyin, yer kaplamanın amacı bir dominantlık oyunu oynamak değildir. Bedeniniz ve varlığınızla görünmekten korkmadığınızı alttan alta iletmektir. Göğsünüz dışarıda ve omuzlarınız geride yürüyün ve oturduğunuzda başkalarını rahatlatmak için kendinizi küçültmeyin. Bazı insanlar yer kaplamanın bencillik olduğuna inanabilir, ancak bu sağlıklı bir güç ve kendine güvenin işareti olabilir. Birçok erkek için bu doğaldır ve bu yüzden bacaklarını açarak otururlar. Eğer bunun bencillik olduğunu düşünen bir erkekseniz, devam edebilir ve bacaklarınızı erkekliğinizi kaybedecek kadar sıkarak oturabilirsiniz. Ancak saygı görmek istiyorsanız kendinizi rahat ettirin ve varlığınızı hissettirin. 4 numara, saygı gösterin. Sadece bir serseri diğer insanlara nasıl saygı göstereceğini bilmez ve bu serserinin hayatta bir realite kontrolü alması uzun sürmeyecektir. Saygı görmek için nasıl saygı göstereceğinizi bilmeniz gerekir. Bu çok önemlidir. İster bir CEO, ister bir hademe ya da garson olsun, diğer insanlarla nasıl konuşacağınızı öğrenin. Başkalarını küçümseyerek konuştuğunuzda, siz farkında olmasanız bile onların öfkesini hissedeceksiniz ve size saygı duymayacaklar. Sizin için bir şey yaptıklarında insanlara teşekkür edin ve onlarla konuşurken gözlerinin içine bakın. Herkese göstermeniz gereken temel bir insani saygı düzeyi vardır. Ancak bunu anladığınızda kendiniz de saygı görmeyi bekleyebilirsiniz. Başka bir erkekle karşılaştığınız ve göz göze geldiğiniz anda onu onaylamak için başınızı sallayın.
Çoğu erkek bunu içgüdüsel olarak yapar çünkü erkekler arasında her zaman doğuştan gelen bir şiddet olasılığı vardır. Bunu söylememe gerek yok ama modern dünyada insanların insani içgüdüleri uyuşuyor. Bu, herhangi bir düşmanlığı ortadan kaldırmanın ve gerginlik olmadığından emin olmanın basit bir yoludur. Bir etkinliğe söz vermek ya da biriyle plan yapmak söz konusu olduğunda, anlaşmanın size düşen kısmını yerine getirin. Güvenilir olmak, insanların zamanına saygı duyduğunuzu ve onların yanında olmak için özel bir çaba sarf ettiğinizi gösterir. 5 numara, sürdürülebilir güç. Herkes güçlü olana saygı duyar. Bu inkar edilemeyecek bir şeydir. Şunu anlayın, güç en çok tutarlı olduğunda etkilidir. Gücün etrafınızdaki insanları harekete geçirmesi için bu sadece bir kerelik bir şey olamaz. Bu yüzden bunu başkalarını ikna etmek için küçük bir strateji olarak görmeyin. Tutarlı bir güç elde etmek için disipline sahip olmanız gerekir. Öğrenme ve kendinizi sürekli geliştirme disiplini. Güç hayatın her alanında vardır. İnsanları etkilemek bir güç biçimidir. Fiziksel olarak yeterli olmak başka bir güç biçimidir ve daha pek çok farklı güç biçimi vardır. Bu gücü ne kadar çok elde edebilir ve sürekli olarak koruyabilirseniz, insanlar size o kadar çok saygı duyacaktır. Bu yüzden kendinizin en iyi versiyonu olmayı ve hayatınızın her alanında güçlü olmayı hedefleyin. Bu kolay değildir, ancak değerli hiçbir şey kolay elde edilmez. 6 numara. Kendinize saygı gösterin. Kendinize bir şaklaban gibi davranırsanız, size de öyle davranılmasını hak edersiniz. Pek çok insan başkalarından saygı bekler ama kendilerine bile saygı duymazlar. Önce kendinize saygı gösterin. Öz saygının temelinde değerlerinizi bilmek ve onlara göre yaşamak yatar. Temel değerlerinize odaklanmak için zaman ayırdığınızda ve onlara göre yaşamak için çalışmaya başladığınızda kendinize saygı duymaya başlayacaksınız. Bu aynı zamanda diğer insanlarla etkileşiminizi de şekillendirir ve başkalarını da size karşı daha saygılı olmaya davet eder. Kimsenin değerlerinizi kendi inançlarına veya görüşlerine göre etkilemesine izin vermeyin. Özellikle de bunu sadece onların onayını veya kabulünü kazanmak için yapıyorsanız. Bunun yerine dürüstlükle yaşayın ve diğer insanların söylediklerine veya yaptıklarına rağmen kendinize karşı dürüst olun. Bu arada hayatta seviye atlamak istiyorsanız beğen ve abone ol düğmesine basarak biraz destek vermeyi unutmayın. Bir dahaki sefere kadar Allah'a emanet olun.